Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda talep edilen isteklere göre becerilerle ilgili bir video istediniz. Savaşçının. Ben de kendi becerilerimden yola çıkaraktan göstermek istedim. Öncelikle yetenekleri göstermek istiyorum. Ben yeteneklerde dönüş vuruşuyla, bu gördüğünüz rüzgar kesiyle ay kesiğine fazlalıkla vermeye başladım. Çünkü bu diğer skill'leri fazla kullanmıyorum. Zaten bu ana vuruş da bunu mecburen kullanıyoruz. Yalnız bu ikisini artık kullanmıyorum ben. Şu ikisi ve bunlar aktif. Çünkü diğerleri şu şekilde arkadaşlar, göstereyim ben size. İlk turum ay kesiği, yani bu gösterdiği olan vuruş var. Sonra kendi skillinden açılan var. İki tane kendi skill açılan var level yükseldikçe. Bir de iki tane önceden kendi ana açılışlarından var. Diğer sağ tarafta da gene aynı şekil beceriler verdiğimiz zaman açılan skill'ler var. Yani oyunun ana vuruşlarından şunu, bunu, bunu, bu ana vuruş gerçi. Bu ikisini kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece bunu ve bunu kullanıyorum. Onun üzerine de leveller açıldıkça diğerlerini kullanıyorum. Zaten atak bölümünden biliyorsunuz savaşçıların hemen hemen hepsi atak bölümünü fullüyor. 122 tane veriyor. Ben yalnız şöyle bir şey yaptım. Genelden ilk iki sırayı fullledim arkadaşlar. Daha sonra savunmaya geçtim. Burada bunların faydası olduğu için burada atak var, SP var ve gördüğünüz gibi ruh kovalayıcı. Yani bu ruh kovalayıcıya kadar olan bölümü savaşçılarda fullleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğerlerine gerek yok. Savunma bölümünde zaten savaşçıların asıl hedefi biliyorsunuz ki savunma. Zaten birçoğu hep defans üzerine odaklı. Aşağıda yukarıdan aşağı doğru fullleye fullleye geliyorum. Yalnız şu anda uzman başladığı için uzmanlara dönüş yaptık. Yalnız bence en güzeli sizden tavsiyem, ben 300 elmas ayarlayacağım şu an. 300 elmas bulduktan sonra bu bölümden bu sırayı komple, bu sırayı sol tarafı ve sağ tarafı komple fullleyeceğim arkadaşlar. Çünkü önemli olan bu sol ve sağ taraf uzmanda. Çünkü uzman nasıl açılıyor? 6. uyanışı aktif getirdiğiniz zaman açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de o sebepten ötürü açıyorum. Ve daha sonra onları fullledikten sonra tekrardan savunmaya geçeceğim. Geneli iptal edeceğim. Bu 20 tane verdiğimi, 22 tane verdiğimi iptal edeceğim. Normalde işimizi yarıyor ama savunma bölümü açıldığı için buradaki 22 tane işimi görmez. Bu 22 tane iptal edeceğim. Bunu uzmana vereceğim. Önce uzmandan istediğim yerleri, şu sol tarafı bakın 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 45 tane sol tarafa gidiyor.
Aynı şekilde 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 tane de 90 tanesi sağ tarafa gidiyor. Yani ne olmuş olacak? Hemen hemen şöyle bakalım bir. 75, 95. Yani biz bunları fulllediğimiz zaman daha sonra savunmaya vereceğiz. Aslında böyle de yapılabilir. Veya savunmadan shield'leri güçlendirip biliyorsunuz savaşçının önemli olan burada defans savunmaları. Bunlar çok önemli. Bunları güçlendirmezseniz çok çabuk damage yer, çok çabuk ölürsünüz. Ama ben burada bir oynama yapacağım. Şimdilik 6. yanışınızı açmadıysanız genelden 22 tane ilk iki sırayı fullleyin arkadaşlar. Atağı fullledikten sonra daha sonra savunma bölümüne gelip yukarıdan, yani bu en yukarıdan aşağı doğru doldura doldura gelmeye devam edin. Ben eşit şekilde pay ediyorum. Şimdi birini bitirdim. Sağ tarafa geçeceğim. Bu şekilde doldura doldura devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bak dayanıklılık var. Burada tekrardan bakalım savaş kükremesi temel. Yani hemen hemen çoğu demeçler savaşçının defansını sağlıyor. İşte element savunması var. Element savunması dediğimiz magelerden ve diğer savaşçıların vurduğu elementlerden bir nebze savunmayı yükseltiyor. Başka bakalım neleri varmış. Ejderha kalkan etkisi. Kalkan etkisi %190 saniye boyunca derin düşünme etkisini elde etme şansına sahiptir. Bu da bir defans özelliği. Dönelim, ay kesiği var. 40.5 saniye boyunca bağlantı kopma etkisine gelme şansına sahiptir. Yani buradakilerin çoğu savunma. Biliyorsunuz savaşçının asıl amacı savunmadır. Çünkü savaşçılar savaşlarda savunmayı defansı önde tutar ki arkadan gelen okçular ve mageler sizin yerinize onlar savaşsın ve savaşı kazansın diye. Biliyorsunuz savaşçı bitiricilik yapamaz kolay kolay. Hep kendi tank görevi görür. Kendisi direnir. Kendi direnirken diğer oyundaki savaşçılar sizin yerinize onları güçlendirir. Yani sizin yerinize vurur. Aslında takım oyununa sebep geliyor. Burada takım oyunu olmuş oluyor. Önemli olan da bu zaten arkadaşlar. Şöyle bakalım buradan tekrardan söyleyeceğimiz bir şeyler var mı? Beceriyi sıfırlamak için 300 elmas istiyor. Çünkü bir kere yapmıştık. Ondan sonra yapmamız için bizden ödeme istiyor oyun. Ne yazık ki. Girmediğimiz var mı? Yok. Şuradan akınlarımızı yapalım. Bu akınlarınızı yapın arkadaşlar. Günlük parşömenlerinizi alın. Biliyorsunuz bunlar önemli şeyler. Arşivde işinize mutlaka yarar. Bakalım bizim oymalarımız ne haldeymiş. Oymalarımız fena değil. Şimdilik işimizi görüyor arkadaşlar. Şuradan bakalım bir işimize yaramayan bir şey varsa. Şöyle.
Aslında buradakiler işimize morlar yaramaz da. Şu morları atalım. İşimize yararsa çünkü şunlar yarar. Bunları at gitsin. Şuradan bir yükseltme yapalım. Şuna verelim. Tamam. Yani o şekilde arkadaşlar becerilerinizi bu şekilde verip savaşçılar olaraktan işinize yarayabilir. Onun haricinde bugünkü videoda başka neyi konu alabiliriz? Şöyle bakalım bir genel bir izlenimle birlikte. Teçhizatlar, bunları anlatmıştık. Kanatlar, bunları anlattık. Şimdi bu acımasız tanrı tılsımları var biliyorsunuz sağ tarafta nitelik bölümünde. Acımasız tanrı tılsımlarında belirli seviyelerde yükseltmeniz için bu birincisi olan ruhlar sandığını yükseltmeniz gerekiyor biliyorsunuz. Burada bunlar hesabınıza ciddi derecede güç ve yetenek veriyor. Bunlar. Ben çünkü sürekli oyuna girdiğimde lanet topraklara girip bunları kastığım için bunlara çok önem veriyorum. Çünkü hemen hemen bakın 2 milyon biri, 1,5 milyon biri, 1,5 milyona yakında biri, yani 6-7 milyon SG'leri var. Bunları düzenli olarak lanet topraklara girerekten yapın ve kademe seviyelerini yükseltin. Yükselttikçe biliyorsunuz bu vuruşlar açılıyor ve vuruşlar açıldıkça sizlerin gücünüz artıyor. Zaten oyuna ciddi derecede bir yatırım yapmıyorsanız bu ince detayları yapmanız lazım. Bu arada ben yeni bineğimi de aldım. Velociraptor. Şöyle göstereyim size. Binekler, ön izleme. İşte bu şekilde yeni bineğimiz geldi arkadaşlar. 60 tane beyaz mavi sandık biriktirdik bosslardan. O bosslara istinaden bize gelen Velociraptor görünümümüz bence gayet güzel, şık ve özellik olarak da bayağı nitelikli. Şöyle bakalım, blok oranını 4.7 arttırıyor. Blok önemli. Ve yeteneğe kuşandığınız zaman SP 400 artıyormuş. Yeteneklerine geldiğimiz zaman tetikleyici yeteneklere muharebe girerken 5 saniye boyunca demir kemik elde ediyor. Yani bir nevi savaşçının defans item'ı, defans itemi gibi bir şey. Ama bence gayet güzel. Çok da hoş bir görünüm var. Ben beğendim. Bizim gibi insanlar için ideal. Biliyorsunuz ben oyuna ciddi yatırımlar yapan ve ciddi paralar yatıran bir oyuncu değilim. Ve bu sayede hesabımız 160 milyonu gördü. Bence başarılıyız. İyi gidiyoruz. Elimizden geldiğince bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Kaldı iki tane. Buradan da şunu depoya atalım. Bunu biz niye çekmişiz ya üzerimizden? Neyi satılmış? Kan büyücüsü demiş. Şunu geri satlığa koyalım. Belki alırlar. Alırlarsa oyuna basarız. Almıyorlar da genelde. Şansımızı deneriz en azından. Müzayede evi çünkü önemli biliyorsunuz. Buradan al sat yaparak ticaretinizi döndürebilirsiniz. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.